İyi akşamlar efendim. Son İsrail'in saldırısı konusunu bu akşam görüşeceğiz. İsrail'in 31 Mayıs 2010 tarihinde uluslararası sularda yapmış olduğu saldırı hem Türkiye açısından özellikle dünya açısından son derece dikkat çekici olmuştur. Bu hususta Türkiye'nin alınması gereken tavrı noktasında ayrıca konunun uluslararası platformda değerlendirilmesi bu akşamki konularımızdan birisidir. Zaman zaman şu tarz değerlendirmeler yapılıyor. Türkiye'nin bu konudaki tavrı noktasında çok ileri gittiği konusunda değerlendirmeler yapılıyor. Bunun ne kadar isabetli olup olmadığını bu akşam tartışmaya çalışacağız efendim. Öncelikle Türkiye, Sayın Başbakan'ın da ifade ettiği gibi köksüz bir devlet değildir. Türkiye Cumhuriyeti 0 kilometre bir devlet değildi 1923 tarihinde kurulduğunda. Türkiye Cumhuriyeti kökleri olan güçlü ve büyük bir devlettir. Belki şu anda beklendiği kadar, arzu edildiği kadar güçlü olmayabilir. Ama Türkiye potansiyel olarak güçlü olmaya aday ve büyük bir devlettir. O açıdan konuyu son olay olarak, yani Filistin'e, Gazze bölgesine götürülen insani yardımın uluslararası boyutta meydana getirmiş olduğu etkiler, Türkiye ile ilgili etkileri bu akşam konuşacağız. Efendim bu akşam iki değerli konuğum var. Konuklarımı takdim etmek istiyorum. Öncelikle İktisadi ve İdare Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Birol Akgün. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Diğer katılımcımız İletişim Fakültesi Genel Gazetecilik Bölümü öğretim üyesi Yardım Doçent Doktor Caner Arabacı. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sayın Hocam, Birol Hocam sizinle başlamak istiyorum. Şimdi konu belli, kamuoyunda tartışılıyor, çok sıcak bir çerçevede. Öncelikle Türkiye tabii giden 600'ü aşkın insan içerisinde Türkler çoğunlukta.
Ve Mavi Marmara gemisi de hayli büyük, geniş. Başka katılımcılar da var. Öyle sanıyorum ki bu Türkiye bu bölgede kabul edelim ki liderdir. Eskiden de öyleydi. Belki bir Osmanlı'dan sonraki süreçte <clears throat> farklı konjonktürel gelişmeler sebebiyle değişik bir politika takip edilmiş olabilir belli bir süre. Ancak Türkiye'nin son işte 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır diyelim, maksimum 20 yıldır Türkiye'nin takip etmiş olduğu politika doğrusu içimize su serpmeye başladığını söylemeliyiz. Bu çerçevede son gelişmeleri hocam bir değerlendirebilir miyiz?
Tabii ki Ömer Bey, çok teşekkür ediyorum bu programa davet ettiğiniz için. Öncelikle gerçekten çok önemli bir konjonktürden geçiyoruz. Tarihin yeniden yazıldığı, yeniden yapıldığı bir konjonktürden geçiyoruz. Biz öğrencilik yıllarımızdayken Soğuk Savaş çökmüştü, Sovyetler Birliği çökmüştü, Soğuk Savaş bitmişti. Tarihi öğrenciyken yaşadık. Şimdi aradan 20 yıl sonra yeni bir dönem var. Dünya jeopolitik dengelerinde ciddi anlamda bir çözülme var. Son 500 yıllık tarihte dünyadaki küresel güç dengelerinin belirleyicisi olan aktörler Batı merkezli güçler ve son 50 yılda da transatlantik güçler dediğimiz Amerika ve Avrupa'nın işbirliğiyle oluşturulan bir Batı hegemonyası var. Dünya politikalarının büyük ölçüde bunlar belirliyor. Ama son 10-15 yıldaki gelişmeler küreselleşmedir, ekonomide farklı bölgelerdeki gelişmelerdir, üretimin, zenginliğin, teknolojinin batıdan doğuya doğru kaydığı, Amerika'ya, Avrupa'ya alternatif olarak Rus, Çin, Hindistan gibi ülkelerin küresel düzlemde yeniden güç kazanmaya başladığı ve oluşan boşlukta Brezilya, Türkiye, Malezya, Endonezya ya da Meksika gibi bölgesel ülkelerin kendileri arasında daha geniş anlamda manevra alanının arttığı, kendi bölgesinde yeniden oyun kurucu olarak rol oynamaya başladığı bir konjonktürden geçiyoruz. Şimdi bu çerçevede işte Türkiye nereye oturuyor? Türkiye tam da bu son olayların işaret ettiği gibi bu bölgede yeniden barış düzenini kurmaya çalışan, oyun kuruculuk rolünü üstlenmeye çalışan bölgesel ve mümkünse bölgesini konsolide ederek bunların desteğiyle küresel bir oyuncu olmaya çalışıyor. Aslında oyunun adı büyük ölçüde böyle koymak lazım. Siz haklı olarak belirttiğiniz gibi Osmanlı bu topraklardaki denge gücünü kaybettiği zaman, kaybettiğinden bugüne, yani son 150 yıldır bu bölge inanın barış, huzur ve adalet yüzü görmedi. Osmanlı dengeden çektiğiniz zaman emperyalistlerin gelmesi, sömürge güçlerinin sömürmesi de bugünkü Orta Doğu'da bizim yer aldığımız coğrafyadaki bütün sorunların anası aslında bu. Şimdi yeniden biz 100 yıllık bir fetret döneminden sonra Türkiye olarak Yeniden ayaklarımız üzerine durmaya çalışıyoruz. Dünyanın 16. büyük ekonomisiyiz. Kendimizi küçümsemeyelim. 700 milyar dolarlık bir gayri safi milli hasılamız var. Balkanlardan Orta Doğu'ya, hatta Hindistan'a kadar bu coğrafyada üretim gücü ve potansiyeli bakımından en önemli ülkelerden birisiyiz ve bunu tarihin derinliği, coğrafyanın bize sunduğu imkanlar ve bölgedeki Türkiye'ye karşı artan sempatiyle birlikte düşündüğünüzde bir çoğaltan etkisi yaratarak Türkiye'ye karşı yeni bir sempati var, saygı var ve aslında bir özlem de var. Çünkü Osmanlı'nın bıraktığı rol hala açık, kimse bunu dolduramıyor ve üstelik bu coğrafyada yapay bir şekilde kurulan İsrail Devleti'nin 48'den bu yana uyguladığı acımasız güç politikaları, saldırı politikaları nedeniyle de doğrusu kan ve gözyaşından başka bir şey yok. Şimdi bu son olay tam da bununla ilgili ve Türkiye son 5-6 yıldaki izlemeye çalıştığı işte çok boyutlu dış politika, bölgesel liderlik, ekonomik entegrasyonu yoluyla birlikte gelişme, kalkınma ve bir barış vizyonu sunması birilerini rahatsız ediyor. Birilerini rahatsız ediyor çünkü bu bölgede 1945'te oluşan statüko, yani ABD-İsrail ekseninin oluşturmuş olduğu bir statüko güçleri var ve Türkiye ve İran gibi yükselen bir takım güçler var. Şimdi bu bölgede yeniden barışı ve huzuru tesis etmenin yolu bölgesel işbirliğinden geçiyor ve bunun için de en başta bölgenin en önemli sorunu olan Filistin sorununun uluslararası toplumun gündemine getirilmesi ve insanlığın ortak sorunu olan bu çözümü konusunda somut adımlar atılması. Somut adımların başında da işte en kötü yerden başlamak gerekiyor. Gazze dediğimiz 2008 aralığından bu yana açık bir hapishane haline getirilen 21. yüzyılda neredeyse bir Kerbela durumu yaşatılan 1,5 milyon orada insan var. Ve bu insanların insanlık dramı yaşanıyor ve bu insanların ihtiyaçları, bu insanların durumu maalesef uluslararası toplum tarafından göz ardı ediliyor idi. Şimdi devlet olarak savaşıp da oraya İsrail'i oradan çıkarmak ya da gemilerle hücumda bulunmak bir olabilir ama bu realize edilebilecek bir fizik bir proje değil.
Evet, mantıklı.
O zaman bu toplumun vicdanını temsil eden sivil toplum kuruluşları, hayır kuruluşları, insani yardım kuruluşları, dünyanın farklı bölgelerindeki kendileri gibi çalışan insani yardım kuruluşlarıyla oluşturdukları bir yardım konvoyu var. Bu 10 civarında gemiden oluşuyor idi. Arızalarla 6'ya düştü. En büyük gemi Türkiye'den temin edildi. Türk bandıralı, Türk bayrağını taşıyan bir gemi ve işte bir anlamda Hani siyasetin ve diplomasinin imkanlarını zorlayarak, biz buna iç politikada sivil itaatsizlik deriz.
Evet.
Yani hukukun olduğu yerde, hukuksuzluğa başladığı yerde, hakkın, hukukun, mahkemelerin bittiği ama insan vicdanına rahatsız olduğu yerde insanlar şiddete dayanmayan tepkilerini koyabilirler ve bu kamusal vicdanı çağrı üzerinden siyasilerin o olaya bakışını, davranışını değiştirebilirler. Bu olay da bir anlamda böyle bir şeydi. Yani evet.
Yani hocam tam orada pardon. Ona bir sorumluluk bilinci de diyoruz. Bizim kültürümüzde onun yansıması sorumluluk bilincidir.
Evet. Sorumluluk bilinci.
Şimdi kıymetli hocam gerçekten bu yapılan son sivil hareket sanıyorum Filistin konusuna veya başka konulara da zemin hazırlamak üzere bir yardım sağlayacağını, katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Evet. Mutlaka.
Şimdi son olay çerçevesinde bir değerlendirme yaptıktan sonra tarihi sürecine geçmek istiyorum. Şimdi bu son olayda Türkiye'nin yapmış olduğu ataklar, sözlü ifadeler oldu.
Hı hı.
Doğrusu sesle getirdiği kanaatindeyiz, kamuoyundaki yansımalar o şekilde.
Hı hı.
Şimdi bu son olay sebebiyle, yani 31 Mayıs'taki katliam diyelim isterseniz, İsrail saldırısı diyelim.
Hı hı.
Gerçekten hukuksuz bir saldırı bu. Uluslararası sularda saldırıyorsunuz. Bu saldırının Türkiye-İsrail arasındaki ilişkiler bakımından ve Türkiye-Amerika arasındaki ilişki bakımından ne getirir ne götürür, bunu bir konuşalım hocam. Daha sonra tarihi sürecine dönmek istiyorum.
Tabii özetleyeyim hemen. Aslında Türkiye ve İsrail arasındaki ilişkiler çok derin tarihine girmeyeceğim. Hocam o konulara daha iyi girecektir mutlaka. Bozulması anlamında. Yani 1990'lı yıllarda stratejik müttefiklik noktasına erişecek kadar Türkiye-İsrail ilişkileri derinleşti. Ama 2007'den bu yana sürmekte olan bu ambargo ve 2008'deki sıcak çatışmada Türkiye'nin göstermiş olduğu tepkiler, Başbakan Erdoğan'ın işte Davos'taki One Minute çıkışı, arkasından gelen her olayda Türkiye'nin konuyu uluslararası gündeme taşıması, İsrail rahatsız etti. İşte arkasından alçak koltuk krizi dediğimiz Türkiye'nin büyükelçisine karşı gösterilmiş olan çok büyük bir diplomatik nezaketsizlik arkasından resmi özür diledi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Son birkaç yıldır aslında Türkiye-İsrail ilişkilerinde ciddi anlamda bir gerginlikler yaşanıyor. Gerginlikler derinden derine giden bir gerginlikler yaşanıyor idi. Şimdi bu son olay Türk bandıralı bir gemiye bizim dost ve müttefik bildiğimiz bir ülke tarafından bu kadar acımasızca saldırılması, göz göre göre orada şimdiye kadar açıklanan bildiğimiz kadarıyla 9 kaybımız var. Bu 9 kişinin öldürülmesi, onlarca kişinin yaralanması, 500 kişinin gayri insan şartlarda hapishane atılması hiçbir şekilde dostluk ilişkisiyle açıklanabilecek bir durum değil. Kaldı ki Türkiye'nin İsrail'e bu gemiler giderken Dışişleri Bakanı vasıtasıyla bunun bir iyi niyet girişimi olduğunu ve insanca muamele edilmesi gerektiği konusunda mesaj verdiğini de biliyoruz. En azından Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları var bu konuda. Dolayısıyla deyim yerindeyse İsrail ile Türkiye arasındaki bu son kriz bardağı taşıran son damla oldu ve bundan sonra artık Türkiye ve İsrail arasındaki ilişkilerin 10 yıl öncesi, bırakın 10 yıl, 3 yıl öncesi kadar öyle ciddi anlamda bir stratejik işbirliğine dayanan ilişki olduğunu söylemek mümkün olmayacaktır. Güven bunalımı vardır. Çok son derece sarsılmıştır. Bu sürpriz de değildir bizim için. 1980'li yıllarda da aynı şey yaşanmıştır. Bu bazen unutuluyor bizde. Biz Müslüman bir ülke olarak 1948'den itibaren İsrail'i hep tanıdık. İlk tanıyan Müslüman ülkelerdeniz ve kesintisiz biçimde diplomatik ilişkilerimizi sürdürdük ama bu hep böyle en üst düzeyde olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu söylemek lazım. 1980'de Mescid-i Aksa'nın işgali girişiminden sonra askeri yönetim döneminde, Eylül 1980'deki Türkiye'de kurulan askeri yönetim döneminde o zamanki Dışişleri Bakanı İlter Türkmen'dir. En alt düzeye indirildi. Türkiye-İsrail arasındaki diplomatik ilişkiler 3. katiplik düzeyinde neredeyse işte bir sekreter ve iletişim sağlayacak duruma indirildi.
Hı hı.
Şimdi zannediyorum 1990'lardaki bu yüksek stratejik ilişkiler yeniden belki 3. katip düzeyinde değil ama maslahatgüzar düzeyinde daha alt düzeyde bir süre temsil edecek karşılıklı olarak ilişkiler yeniden düzene kadar. İşte Amerika açısından değerlendirdiğiniz zaman Amerika aslında bir ikilemde kalmış durumda. Şu anlamda bunu söylüyorum. Bir taraftan İsrail bildiğiniz gibi batılı devletlerin kurdurmuş olduğu bir devlettir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Dolayısıyla İsrail'in güvenliği her halükarda Amerika'nın garantisi altındadır, vazgeçemezler. Fakat öbür taraftan Amerika'nın bu kadar stratejik çıkarlarının olduğu bir bölge Orta Doğu'da Türkiye gibi 60 yıldır müttefik olan bir devleti de kaybetme lüksü yok. Dolayısıyla her iki müttefik arasında bir denge politikası izlemek zorunda. Bunu son olayla ilgili son 48 saatte yaşanan gelişmeler ve Amerikan Başkanı'nın açıklaması, Dışişleri Bakanı'nın açıklaması, bugünkü Başkan Yardımcısı Joe Biden'ın açıklamalarına kadar bazen birbiriyle çelişen açıklamalarda da görüyoruz. Bir taraftan yani Türkiye aslında istediğini aldı, işin söylemek gerekirse.
Bütün aktivistlerin serbest bırakılması, cenazelerin getirilmesi, yaralıların taşınması anlamında maksimum düzeyde yapması gerekeni 48 saat içerisinde bütün aktivistleri serbest bıraktı. Bu diplomatik anlamda büyük bir başarıdır. Ama bunun arkasında işte ABD üzerinden böyle bir sonuç alabildik.
Evet.
Onu da göz ardı etmemek lazım. Çünkü ikinci alternatif, eğer diplomatik ölçü çözemezseniz bir şekilde Akdeniz'de sizin bayrağınızı taşıyan gemiye saldırıda bulunduğuna göre bunun bir cevabı olması gerekirdi. Bunun cevabı da askeri yöntemlerle olabilir. Nitekim bir takım spekülasyonlar da yapıldı. Bazı yardım gemilerinden hazırlanarak Türk Hava Kuvvetleri'nin ve Deniz Kuvvetleri'nin eşliğinde Gazze Limanı'na doğrudan yardım götürülmesine ilişkin, eğer böyle bir şey olsaydı bunu başka ülkeler denerdi ve İsrail'in uyguladığı politika tamamen çökerdi. Bunu da göze alamadılar. Bunun maliyeti daha ağır olduğu için Amerika'nın söylediğini yaparak Türkiye'nin aslında isteklerini yerine getirmiş oldu.
Evet.
Şunu söyleyerek o zaman burada noktayı koymuş olayım en azından. Evet, diplomatik olarak insan olarak kayıplarımız var. Ama diplomatik olarak sonuçta Türkiye istediğini almıştır. Ama kriz burada bitmiş değildir. Bundan sonra bir süre İsrail ve Türkiye ilişkileri son derece gergin gidecektir. Akdeniz sularında zaman zaman farklı karşılaşmalar, zaman zaman sert açıklamaları görebilirsiniz. Burada işte ABD belki bir arabulucu rolü olarak Türkiye ve İsrail arasındaki ilişkilerin tamamen kopmasını önlemeye çalışacaktır.
Şimdi anladığımız kadarıyla hocam, anlaşıldığı kadarıyla Amerika, İsrail, Türkiye, Amerika arasındaki ilişkiler şöyle bir düzlemde anlıyorum ben. Amerika tabii İsrail'den vazgeçemez.
Evet.
Türkiye'yi de feda edemez. O zaman Türkiye'ye bir şeyler düşüyor olmalı. Türkiye bu noktada şunu yapması gerekir diye düşünüyoruz. Türkiye gerçek kimliğini, gerçek hareket tarzını hatırlaması bakımından bu olayın